Baş eğmişken önünde altı asır her zorluk, göçtü bir çınar gibi koca imparatorluk.
Çatırdattı bu göçüş göklerini vatanın, duyunca silkindi Türk narası atanın.
Haykırdı kadın erkek. İhtilal var, ihtilal. Çiğnenemez yerlerde mübarek, şanlı hilal.
Alev alev bayrağım kızıllıklarda yandı, bütün millet Kemal'in etrafında toplandı. Dönünce yurt ananın gözleri bir pınara, can verdi ulu tanrım bu devrilen çınara.
Saldı o yeniden kök, filiz, gövde dal budak, ırkının şahlanışı ısırttı garba dudak.
Çekince Mehmetçik kılıçları kınından, göl göl oldu her taraf korkak düşman kanından.
Birleşti siperlerde gazilerle şehitler, yeni bir düzen verdi dünyaya koç yiğitler.
Dile gelince otuz asırlık şanlı mazi, Türk'ün kara bahtını arttı büyük gazi.
Son verip bu cenkte biz bin bir kötü niyete, kavuştuk sevgilimiz istiklal hürriyete.
Değildir zindan artık bize Anadolu'muz, Cumhuriyet nuruyla aydınlandı yolumuz.
Onun kutsal sevgisi taşıyor içimizden, gökler dolusu selam ölmez ataya bizden.